Gördün işte. Yapacak bir şey yok. Ama illa yapacaksın, bu riski alacaksın Tuba diyorsan yapayım. Ama çocuğumun sağlığı mevzu bahis. O yüzden 6 hafta daha bekleyeceğiz.
O kadar bekleyemem. 9 haftalık olunca yaptıracağız testi.
Muzaffer, 12. haftaya kadar risk var dedi doktor. Sen de oradaydın, duydun. Hayır, sana yemin ediyorum benim tek düşündüğüm şey çocuğumun sağlığı. Başka bir şey yok. Hayır, anlamıyorum. Mesela sen öz evladının ölümünü göze alabiliyor musun gerçekten? Gerçekten bu kadar vicdansız olabiliyor musun?
Sana güvenmiyorum Tuba. Bu da senin oyunlarından biri. 3 hafta sonra testi yaptıracaksın, o kadar.
İyi, tamam öyle olsun. Ben zaten sonucu biliyorum ki. Ama sen sonucu öğrendiğinde ne yapacaksın? Onu bir düşün istersen. Ne oluyor ya? Ne oldu?
Eğer çocuk benimse ne gerekiyorsa yaparım. Ama sonuçları alana kadar gözüme görünmeyeceksin. İn.
Nereye in? Buraya yolun ortasına mı ineceğim?
Dağ başında değiliz. Bir taksiye atlar gidersin evine. İn. İn!